Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez tarafından alınan karar doğrultusunda ülke genelinde başlatılan Ekrem İmamoğlu'na özgürlük ve erken seçim imza kampanyası Çerkezköy'de de 1 Nisan Salı gününden bu yana devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi Çerkezköy İlçe Gençlik Kolları, Cumhuriyet Meydanı'nda ve Kapalı Pazar Yeri'nde standlar kurarak vatandaşları imza kampanyasına destek olmaya davet etti. Vatandaşların ilçe gençlik kolları üyeleri tarafından kurulan standlarda ve Cumhuriyet Halk Partisi ilçe teşkilatında imza atarak kampanyaya destek verebilecekleri belirtildi.
Herkese merhaba. 23 yıldır ülkemizi yöneten AKP artık bu ülkeyi yönetemiyor. Bu ülkeyi yönetemediğini, artık değişim istediğini yurttaşlarımız geçen sene 31 Mart'ta sandığa giderek göstermiştir. Değişim istediklerini göstermiştir arkadaşlar. 14 büyükşehir, 21 il, 337 ilçe ve 48 belde belediyesini sosyal belediye olan ve milletin kaynaklarını milleti için harcayan belediye başkanlarımıza bu yetkiyi vermiştir. AKP bu başarısızlığını milletimizin kendilerine göstermiş olduğu kırmızı kartı maalesef kabullenmiyor, milli iradeyi yok sayıyor ve kendisine muhalif olan tüm sesleri haksızca, hukuksuzca kısmak istiyor ve zulüm uyguluyor. 16 milyon İstanbullunun 4,5 milyonunun oyunu alarak belediye başkanı seçilen Ekrem İmamoğlu'nu haksızca, hukuksuzca tutuklayıp hapse attılar. Yüzlerce gencimizi, bu ülkenin aydınlık geleceği gençlerimizi tutukladılar. Onlarca gazetecimiz, aydınlarımız hapiste. Muhalif kanallara haksızca uygulanan cezalar var. Her geçen gün iktidar zulümünü arttırıyor. Ama iktidar da görüyor ki milletimiz kararını verdi ve bu yaptıkları tüm hukuksuzluklara rağmen bir adım bile geri atmayacaklarını gösterdiler. 23 Mart'ta yaptığımız ön seçimde 15,5 milyon yurttaşımız Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak belirlediler. Yüreği Cumhuriyet'ten, demokrasiden ve adaletten yana olan herkes sandığa geldi ve milli iradelerini ortaya koydu. Milyonların iradesiyle Cumhurbaşkanı adayı olan Ekrem İmamoğlu hukuka, akla ve vicdana aykırı bir şekilde ve siyasi bir kararla hapiste tutuluyor. Bu ülkenin yurtseverleri, bizler adalete ve gelecek güzel günlere inanmaktan asla vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Ekrem İmamoğlu ve haksız yere hapiste yatanların özgürlüklerine kavuşana kadar bu mücadelemiz devam edecektir.
Bu adaletsiz ve hukuksuz düzenin son bulması için demokratik, adil ve mertçe bir yarış olması için seçim sandığının bir an önce kurulmasını istiyoruz. Bunun için mücadelemizi sürdüreceğiz. Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun özgürlüğüne kavuşması. Adayımı yanımda, sandığı önümde görmek istiyorum. İmza kampanyamızı başlattık. Daha ilk günden itibaren haktan, hukuktan, adaletten ve eşitlikten yana olan yurttaşlarımızın yoğun ilgisini görüyoruz. Bizler hepimiz milli iradeyiz. Milli iradenin önüne de hiçbir güç geçemez. Artık bu hukuksuz düzen bir an önce bitsin istiyoruz. Bizi ayrıştırmak, bölmek isteyenlere inat, hep birlikte kardeşçe herkesin eşit şartlarda yaşayabildiği, eşit haklara sahip olduğu, çocuklarımızın yarın kaygısı olmadan yaşayacakları bir düzenin gelmesini istiyoruz. Ve o günler çok yakın biliyoruz. Bir an önce erken seçim olması talebimizi yineliyoruz. Bu mücadeleye destek olan, imza veren tüm yurttaşlarımıza en içten saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Biz kazanacağız.
Biz CHP Çerkezköy Gençlik Kolları olarak sadece imza toplamıyoruz. Geleceğimize de sahip çıkıyoruz. Bu imza korkuya karşı cesaretin, karanlığa karşı umudun da imzası. Gençlik Kolları olarak iki stand açtık. Biri kapalı pazar yeri önü, diğeri de Cumhuriyet Meydanı'nda. 2 günde 3000'e yakın imza topladık. Gençlik Kolları olarak hedefimiz 10.000 imza. Genelde 50.000 imza toplamak hedefimiz. Bu mesele sadece partili veya Ekrem İmamoğlu meselesi değil. Bu mesele özgürlük, demokrasi, adalet arayan herkesin meselesi. Başladığımız günden bu yana vatandaşlarımız standlarımıza yoğun ilgi gösteriyor. Aynı zamanda ilçe binamıza da. Biz 50.000 imzayı toplayana kadar standlarda, sokaklarda, kapı kapı, sokak sokak, sanayide, pazarda, meydanda, her yerde bulunacağız. Bütün vatandaşlarımızı imzaya bekliyoruz. Biz başarana kadar gençlik olarak durmayacağız.